Ay çok heyecanlıyım. Temel, biz de seninle burada çiğ köfte yapıyoruz.
Ne güzel, şimdiden afiyet olsun.
Neriman Hanım, Lütfen Hanım, Suzan Hanım da buradalar. Sana selam söylüyorlar.
Aleykümselam.
Müzeyyen Hanım, malzemelerimiz hazır mı?
Evet evet, hepsi burada.
Efendime söyleyeyim, çiğ köftemizi yapmaya başlayabilir miyiz?
Evet evet, başlayalım.
İşte kıymamız burada. Bulgurumuzdan da biraz döküyoruz. Bulgurumuz da buraya dur. İşte biber salçamız buradadır. Ha böyle. Kenara koyalım, sonra karıştıracağız.
Tamam.
Evet. Isotumuzu da koyuyoruz.
Aa, ama bizde isot yok, ne yapacağız?
Bir zahmet Urfa'ya kadar gidip alıp gelin. <laughs> Şaka ettim, şaka ettim. Kırmızı biber de olur, o da olur, idare eder.
Tamam, iyi o zaman.
Şu suyu da ver buraya bakalım böyle.
Suyu da koyun kızlar. Koyduk koyduk, bir dakika.
Evet, şöyle yaptık. Şimdi böyle bunu yoğurmaya başlıyoruz. Değirmen üstü çiçek,
Sen de söyle Suzan Temel gibi.
Eyleme, orak getirin biçecek.
Oy kızlar naz eyleme, ölürem kızlar naz eyleme, ölürem kızlar.
Evet.